Selamlar değerli dostlar, Ayto Baba YouTube kanalının değerli takipçileri. Bugün sizlerle yapay zekada ücretsiz video nasıl yaparız, sınırsız olarak bunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce Google'dan boş bir sayfa açıyorsunuz. Mailiniz olmadan normal boş bir sayfa. Bunu gizli modda açmanızı öneririm gösterdiğim şekilde. Bu şekilde açarak gizli modda sayfanızı açın ve arama motoru bölümüne ne yazıyoruz arkadaşlar? Gemini Business, yani Google Gemini. Bu sekmeyi, en üstteki bu sekmeyi tıklıyorsunuz ve açılan bu üye olma boş alanına şimdi mail yapıştıracağız. Ben size VEO 3'te ücretsiz nasıl abone olursunuz, ücretsiz olarak nasıl video üretirsiniz bunu göstereceğim. Bunun için şimdi bu alana mail yapıştırmanız lazım. Mail için de kendi mailinizi kullanmanızı önermem. Peki nereden mail bulacağız? Şimdi sizlere bunu anlatacağım. Ücretsiz mailinizi bu göstereceğim alandan ücretsiz bir şekilde temin edip her seferinde farklı maille girerek bu sorunu da ortadan kaldırmış olacaksınız. Başka amaçla da kullanmak isteyen olursa kullanabilir. Maillerimizi peki nereden alıyoruz? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Göstereceğim alandan mail üretip her seferinde bu alana girebilirsiniz. Evet, yeni sekme açıyoruz ve bu alana aynen bu şekilde yazıyoruz. Temp mail ve en üstteki sekmeyi tıklıyoruz ve bizim için mail üretmesini bekliyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Temp mail'de bizim için şu an mail üretiyor. Evet, mailimizi üretti geçici. Bunu buradan kopyalıyoruz değerli dostlar. Temp maili bundan sonra anlatacağım yine bir yapay zeka programı olacak. Onda da işimize yarayacak. Takipte kalın. Bu alana yapıştırıp ileri diyoruz değerli dostlar ve bakın bizden kod istedi. Bu kod yine aynı yerde altta. Bakın buraya geldi. Burayı açıp buradan kopyalıyoruz. Şuradan kopyalayalım. Bu arada sizlerle canlı canlı yapıyorum. Hem anlatıp hem göstermeye çalışıyorum değerli dostlar. Buraya yapıştırdık. Burada ola ki dilde sorun yaşarsak değerli dostlar mavi sekmeye tıklayacaksınız ama bu alandan yukarıdan Türkçe'ye çevirip kendinizi garantiye de alabilirsiniz. Buradan doğrulama işlemini yaparak ilerliyoruz. Evet, bu alanda sadece bir tane istediğiniz bir adı, takma ad, herhangi bir şey yazın. Başka bir yeri işaretlemeden hemen buradan devam edelim.
Veo 3'te ücretsiz kullanabileceğiniz güzel bir program. Evet, burayı direkt seçerek gördüğünüz gibi mevcut sayfamıza giriş yaptık. Burada isterseniz soru sorun, fotoğraf yaptırın, video yaptırın. Her türlü kullanabileceğiniz ücretsiz bir program. Videolarınızı Veo'da ücretsiz olarak buradan yapabilirsiniz. Bazen sistem yoğun oluyor. Tekrar tekrar dediğiniz zaman sonunda o videoyu yapıyor zaten size. 8'er saniyelik güzel videolar üretebilirsiniz. Videolarınızı nasıl üretiyorsunuz? Şöyle kısa bir örnek göstereyim. Örnek resim koyarak buradan bununla ilgili işte şöyle bir video üret diyebilirsiniz. Veya şu şekilde Google Gemini'den ya da ChatGPT'den prompt oluşturabilirsiniz. ChatGPT'den prompt yazıp buraya yapıştırabilirsiniz. O sizin yerinize zaten her şeyi yazıyor. İlk konuyu verin, gerekli geri promptlarını oradan temin edin. Komutu buradan verdikten sonra bekliyoruz. Videomuz gördüğünüz gibi oluşuyor değerli dostlar. Bu şekilde ücretsiz videolarınızı elde edebilirsiniz, indirebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bunun dışında size güzel bir ücretsiz video programı da tanıtacağım. Takipte kalın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.